Yıllardır cemaatlerin, bu odakların çocuklara yönelik istismarı kapatılıyor. Meşrulaştırılıyor.
Neden başka insanlara laf atılmıyor? Niçin başka insanlara laf atılmıyor? Lütfen uyarır mısınız kendisini? Nerede hukuk? Avukatlar, hukukçular bunu yapacaksa nasıl konuşacağız burada?
Pazartesi gününden beri Türkiye hop oturuyor hop kalkıyor. Parlamento kendi gündemine hakimdir ama ülkenin gündemine kör ve sağır olamaz, duyarsız kalamaz. Gündeme geçmeden gündem dışı söz veriniz. Verdiğiniz söz de çıksın, Türkiye'nin kendisinden beklediği özellikle bu vakıflarla ilgili konuyu açıklasın. Parti grupları da bu konuda söz söyleme imkanı bulsunlar. Türkiye'nin yakıcı gündemini tüketelim. Meclisin gündemini elbette yaparız.
Sayın Başkanım, şimdi gruplarımız adına her bir arkadaşım konuştu. Her bir grup başkan vekili arkadaşım konuştu. Gün içerisinde zaten günün bitiminde Sayın Bakan'ın konuşması olacak. Eminim Sayın Bakan bütün bu konuşulanlar üzerine bir bütünlük içerisinde bu konuda dahil efendim biraz evvel bakın grup başkan vekiliniz söyledi. Bütçe demek sadece ve sadece mali boyutu konuşmak değil. Bir bakanlığın kendi perspektifini, yaptıklarını ve yapacaklarını anlattığı konuşmalar. Genel kurulda bunları dinliyoruz Sayın Bakanlarımızdan. Sayın Bakanımız da burada. Şu an bu konuşmaya şahit oldular. Kendi konuşma sırası geldiğinde ben eminim kendisi de bu konuya dair muhakkak hitabı olacaktır. Ve buradaki en önemli mesele, yani şu anda bu konu sadece ve sadece bir partiyi mi rahatsız ediyor? Lütfen rica ederim. İnsan olan, konuşmamda ifade ettim, insan olan herkesin vicdanını kanatan bir konudur. O yüzden bu konuda birbirimizle yarışmayalım. Kim daha fazla üzüldü yarışına girmeyelim. Bu konu uzun.
Buyurunuz.
Bu konu uzun vadeli takip edilmesi gereken, yargısal boyutu uzun vadeli takip edilmesi gereken bir konudur. Gün içerisinde yeni bilgilerimiz olduğunda zaten paylaşırız. Sizden ricam lütfen sürece başlayalım, görüşmelerimize devam edelim. Sayın Bakanlarımız kendilerine söz geldiğinde muhakkak surette bu konuyla ilgili kanaatlerini, yaptıklarını ve yapacaklarını söyleyeceklerdir. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, şu anda Türkiye'de daha önemli bir mevzu yok. 6 yaşındaki bir çocuğun yıllarca istismara uğradığına, buna göz yumulduğuna, anne babası, yakın çevresinin bu meseleyi bildiğini hepimiz biliyoruz. Tabipler Birliği Başkanı'nı beklese miydik diyen grup başkan vekiline söylüyorum. Bir sözün, düşüncenin ifade edilmesi bir çocuğa yıllarca istismarda bulunmaktan daha mı ağır? Böyle bir yaklaşım olabilir mi? Yıllardır cemaatlerin, bu odakların çocuklara yönelik istismarı kapatılıyor.
Meşrulaştırılıyor. Şu anda elimde Nurettin Yıldız isimli bir şahsın Sosyal Doku Derneği Başkanı mıymış neymiş? 6 yaşında çocukla 25 yaşında evlenilebilir dedi. Bunu haberleştiren gazeteci hakkında dava açıldı. Kendisinin bu konu
Buyurunuz efendim.
Nurettin Yıldız'ın bu konuda yargılanamayacağını ve beraat, daha doğrusu en sonunda beraat ettiğini biliyoruz. Buna ilişkin sayısız örnek var. Bu ülkede Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Ensar Vakfı'nda 45 çocuğun istismara uğraması meselesinde o vakfın avukatlığını yapan bir zat oturuyor o koltukta. Bizzat bunu araştıracağız, soruşturacağız diyenler bunu sadece ve sadece kapatmak derdindedirler. Biz dün burada ifade ettik, talep ettik, 3 bakana çağrıda bulunduk. Dünden bu yana ne yapıldı? Hiçbir şey yapılmadı. Şu anda da yapmayalım demek aslında bu meseleyi zamana bırakmak ve o savcılar birisi konuştuğu anda anında dava açan savcılar, gözaltı kararı veren savcılar nerede? Aile zaten şüpheli. Aile zaten şüpheli. Cemaate ne yaptınız cemaate?
Tamamlayınız Sayın Beştaş.
Cemaat üyelerine ne yaptınız? Dünyayı yerinden oynatmak lazım. 6 yaşındaki bir çocuğun gelinlikli fotoğraflarını hiçbirimizin ne beyni ne yüreği ne hiçbir uzvumuz kaldıramaz. Bu olay kapatılamaz, kapattırmayacağız.
Sayın milletvekilleri, Sayın Zengin buyurunuz, buyurunuz.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Abdullah Bey, değerli arkadaşlarım. Abdullah Bey. Bir defa Sayın Danış Beştaş'a şunu söylemek istiyorum. Bakın ben kendim konuşmamda, değerli arkadaşlarım, Sayın Başkan, Genel Kurul'a atışmalar bittiyse arkadaşlarım, müsaadenizle grubumuz adına konuşmamı yapmak istiyorum. Sayın Danış Beştaş, biraz evvel kendi konuşmamda ben bizzat şunu ifade ettim. Dedim ki yetmez. Annenin, babanın, failin ceza alması yetmez. Yakınları, bunu destekleyen, gören sosyal dokuda kim varsa, cemaatse cemaat kim varsa herkesin ifadeye çağrılması lazımdır dedim. Bunu söyledikten sonra diyorsunuz ki kapatmaya çalışmak. Bunu reddediyoruz. Kötü niyetli buluyoruz. Çok sarih, çok net bir şekilde bunun en tepe noktaya kadar üzerine gidilmesi gerektiğini ifade ettiğimiz halde
Buyurunuz efendim.
Sayın Başkanım, reddediyoruz ve kötü niyetli buluyoruz. Bu memlekette çocuklar hepimizin. Çocuklarla alakalı birbirimiz arasında bir yarış olamaz. Bir çocuğun başına gelen hepimizin başına gelmiştir. Onun hakkını, hukukunu hep beraber korumalıyız. Ve bu manada da Genel Kurul, Türkiye Büyük Millet Meclisi ortak hareket etmek zorundadır Sayın Başkanım. Teşekkür ederim.
Buyurunuz Sayın Beştaş.
Asla böyle bir meselede niyet sorgulanamaz. Ben Sayın Zengin'in sözlerine cevap vermedim. Ben genel olarak iktidarın ve bakanların bu konudaki pratiğini sorguladım. Ve bu kötü niyetli demesi meselesini reddediyorum.
Sayın milletvekili.
Sayın Bakan, ben o zaman Sayın Zengin'e şunu soruyorum. Sadece soruyorum. Adalet Bakanlığı çocuklara yönelik istismar vakalarını neden açıklamıyor? Neden açıklamıyor? 2017 yılından bu yana 6 yıldır çocuk istismarına ilişkin veriler neden açıklanmıyor? Neyi saklıyorsunuz? Bu soruya cevap versinler.
İçtüzüğün kendisine tanıdığı olanağı kullanmalıydı. Geçmiş değildir. Gündeme geçene kadar bu olanak vardır. Bir kez daha Sayın Bakan'a bu konuda bu hakkınızı kullanın diye davette bulunuyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Zengin.
Sayın Başkanım, çok değerli arkadaşlarım, aynı konuya dair üçüncü defa bir konuşma yapıyoruz. Aslında aynı şeyleri söylüyoruz başından itibaren. Ama görüyorum ki konuşmalarımızın sayısı arttıkça bu konunun siyaset için kullanılmaya eğilimi daha fazla artıyor. Şimdi daha evvel ifade ettim, tekrar etmek istiyorum bir kez daha. Bu konu siyasetin malzemesi olamayacak kadar yaralayıcı, önemli bir konudur. Siyaset üstü bir meseledir. Laf atmayı bırakırsa Sayın Milletvekili çok sevineceğim. Her işi korsan yapıyor. Mümkünse söz alsın. Bak ne güzel iç tüzük açsın, okusun. Böyle bağırarak Sayın Başkanım, aynı üslup devam ediyor. Biraz evvel de attığı sözler çok rahatsız ediciydi. Çünkü Sayın Müsavat Dervişoğlu ve Sayın Levent Bülbül kendisinin attığı sözlerin ne kadar yaralayıcı olduğunu, yani Allah'tan ki bunlar kamuoyu tarafından duyulmuyor. Kayda geçiyor ama duyulmuyor.
Buyurunuz Sayın Başkan.
Başkanım. Sayın Başkanım, şunu önce ifade etmek istiyorum. Bir, bu konu böyle mi devam edecek Sayın Başkanım?
Buyursunlar efendim. Siz buyurun efendim.
Ben buyuracağım ama milletvekilini buranın üslubuna uygun davranmaya davet etmenizi rica ediyorum. Lütfen.
Buyurun efendim.
Sayın Milletvekili, ben konuşuyorum. Bakın bu benim söz hakkım. Söz hakkımı bölüyorsunuz. Kürsüden konuşmak istiyorum. Sayın Başkan müsaade eder misiniz? Kürsüden konuşmak istiyorum. Müsaade eder misiniz lütfen? Böyle devam edecekse.
Siz devam edin efendim. Lütfen yerinizden devam edin.
Ama Sayın Başkanım rica ediyorum. Burası korsan bildiri açma yeri değil.
Yerinizden efendim.
Her şeyin bir üslubu var yani.
Buyurunuz efendim. Yerinizden buyurun efendim.
Evet. Bakın sataşma devam ederse kürsüyü istiyorum Sayın Başkanım. Bir kez daha olursa kürsüye geleceğim.
Buyurun.
Kürsüye geleceğim.
Siz tamamlayın efendim.
Tek kelime istemiyorum Sayın Başkanım, rica ediyorum.
Açalım efendim. Açalım.
Sayın Başkanım, rica ediyorum. Neden başka insanlara laf atılmıyor? Niçin başka insanlara laf atılmıyor? Lütfen uyarır mısınız kendisini? Lütfen rica ediyorum. Yakışıyor mu yani bir kadına konuşurken konuşmasını bölmek yakışıyor mu? Nerede hukuk? Avukatlar, hukukçular bunu yapacaksa nasıl konuşacağız burada?
Sayın milletvekili, lütfen istirham ediyorum efendim. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Başkanım şunu net olarak ifade ettik, bir daha söylüyoruz. Bu konu siyaset üstü bir meseledir. Bu konunun çözümüyle ilgili olarak meclise düşen ne varsa ben kendi grup başkanımızla ve parti genel başkanımızla, Sayın Cumhurbaşkanımızla da konuşarak araştırma komisyonunu derhal kuralım. Bu konuyla alakalı bize düşen ne varsa fazlasıyla yapalım. Bu davayı Adalet Bakanlığımız üzerinden zaten takip edeceğiz. Aile Bakanlığımız müdahil oldu. Ama bu mesele Özgür Bey'in iç tüzüğü zorlayarak Sayın Bakan'a
Buyurunuz efendim. Buyurunuz.
söz almaya zorlaması bence bu konuya dair yaklaşımla ilgili biraz sorunlu bir durum. Çünkü zaten Sayın Bakan'ın konuşma saati var. Bu konuşma süresi içerisinde konuyu değerlendirecektir. Şunu asıl ifade etmek istiyorum. İki konu bizim için çok önemli. Bir tanesi biraz evvel hatipler arasında da vardı. Bu mesele AK Parti'ye, hükümetlerimize, bizlere saldırı yapılabilecek bir mevzu değildir. Bu konu bizim şiddetle reddettiğimiz, sonuna kadar hukuken yapılması gereken neyse yapacağımız bir konudur. Bir diğer mesele, manşetlerde görüyorum, atılan sözlerde görüyorum. Bu konu inançlı insanlara saldırı yapılacak bir konu asla değildir. Buradan yola çıkarak, bu konudan yola çıkarak dindar insanlara saldırmayı da kesinlikle kötü niyetli olarak görüyorum. Bu meselede biraz evvel ilk ben söyledim. Bu konunun failleri, annesi, babası, yakın çevresi, içinde bulundukları doku, hepsiyle alakalı yapılması gerekeni hukuken yapalım. Neyse yapmamız gereken.
Buyurunuz efendim. Buyurunuz.
Teklifini de daha ilk yaptığım konuşmada ben burada genel kurulda ifade etmiştim. Bu konuyu artık bu şekilde toparlayarak Sayın Başkanım lütfen akışımıza devam edelim. Bu çünkü uzun vadeli takip etmemiz gereken bir konudur. Teşekkür ediyorum.
Buyurunuz Sayın Özel.
Uzatmayacağım. Sayın Başkan şöyle, hani bir tartışma aslında sataşma da kabul edilebilir. Sorunlu buluyorum, iyi niyetli görmüyorum gibi yaklaşımlar doğru değil. Ama şunu iki şey söyleyeceğim. Bir, bakın gündelik siyasete alet etmemek falan, bunlar normalde üzerinde mütabakat sağlayabileceğimiz, yani Sayın Musavvat Başkan'ın gösterdiği hassasiyet veya Sayın Özlem Başkan'ın tarif ettiği sınırlar içinde, ama efendim bunu siyasetin konusu değil. Bu tip olaylar siyasetin konusu değilse hiçbir şey siyasetin konusu olamaz. Maksat bunu partiler arası rekabet falan filan değil de doğrudan bu siyaset zaten böyle olaylar bir daha yaşanmasın diye yapılır. Benim burada olma gerekçem bize devletin bu elektriği, bu imkanı sunma gerekçesi bu. Biz bunlara müdahil olalım diye buradayız. İkincisi şöyle bir şey.
Buyurunuz efendim.
Özlem Hanım demeseydi ya AK Parti bu konuda eleştirilebilecek bir parti değil. Bu aşamada bunu söylemem de bakın Türkiye'yi infiale uğratan bir olay yaşanmış. Bu konuda Nurettin Yıldız diye birisinin 6 yaşında çocuk 24 yaşında birisiyle evlendirilebilir diye videosu var. Bu Nurettin Yıldız'ın kitaplarını Cemal Yılmaz Küçükçekmece'de ilçe Milli Eğitim Müdürüyken dağıtmış, gündem etmişiz. Kahramanmaraş'a İl Milli Eğitim Müdürü olmuş. İstanbul'a İl Müdür Yardımcısı olmuş. Bu atamaların hepsi aynı kalemin mürekkebiyle, Sayın Bakan'ı atayan kalemle bu atamaları yapan kalem aynı kalem. 20 yıldır ülkeyi yönetiyor. Bugün bakıyorsunuz halen daha Milli Eğitim'e bağlı okullarda seminere gidiyor adam. Özlem Hanım da diyor ki
Tamamlayınız Sayın Özel.
Özlem Hanım da diyor ki Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetleri eleştirilebilecek durumda değil. Eleştirilebilecek durumda. Ha bu mevzuyla ilgili tutup da sizi, bakanı bilmem neyi doğrudan suçlayan yok zaten. Ama benim görevim denetim. Sayın Bakan'ın da vakıflar üzerinde denetim görevi var. Devlette devamlılık ilkesi gereği 20 yılın sonunda Türkiye'de vakıflar bu haldeyse, bunlar yaşanıyorsa kardeşim bunun bir siyasi sorumlusu var ve ondan elbette hesap sormak için ana muhalefet partisi var. Teşekkür ediyorum.
Buyurunuz Sayın Zengin.
Ben de Özgür Bey gibi yani böyle söylemeseydi söylemeyecektim ama söylemem lazım yani aynı şekilde.
Söyleyelim efendim, buyurun.
Söyleyelim. Bu son olsun artık. Sayın Başkanım, tam da bunu kastediyordum. Yani burada iddia şu oluyor yani. Biz sizden daha fazla çocukları koruyoruz. Öyle söylüyorsunuz. Öyle, aynen böyle. Bunu reddediyoruz. Bunu reddediyoruz. Bu çocukların hepsi bize emanettir. Bu konuyla alakalı ne yapılması gerekiyorsa yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Böyle buradaki asıl amacın çocukların hukukunu korumak olması lazım. Onlar üzerinden siyaset yapmak tam da böyle oluyor. Teşekkür ederim.
Tamamen reddediyorum.
Sayın Bakanların da bu konuda eminim ki bir izahatı kısa da olsa olacak. Sayın Bilgin. Sayın Bilgin efendim. Sayın Ersoy, ben Sayın Bilgin'e lütfen önce bir söz vereyim.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Bir defa Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan bütün partilerin başkanlarının, grup başkan vekillerinin bu konuda gösterdiği hassasiyetten dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Gerçekten bu tür alçakça davranışların, bu tür insanlık dışı davranışların Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ortak paydada bir cevap reddedilmesi, cevap verilmesi fevkalade önemlidir. Ben o bakımdan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bu tavır gurur verici bir tavırdır. Elbette farklı konularda farklı yaklaşımlara sahip olabiliriz ama ortak insanlığımızın ortak değerleri konusunda hiçbirimiz bir taviz veremeyiz. Hiçbirimiz bunlara rıza gösteremeyiz. Bu tür alçaklıklar
Çalın.
şu veya bu gerekçeyle masum zaten gösteremeyiz. Gösterenlerin de karşısında olmak mecburiyetindeyiz. Ben bu tavırdan dolayı, bu tavrın bizim tarafımızdan da, hükümet tarafından da Sayın Bakan da söz alacaktır vakıflarla ilgili soruşturmaların hem Vakıflar İdaresi tarafından hem İçişleri Bakanlığı'ndan suç teşkil eden hususların yargı tarafından sonuna kadar götürüleceğine inanıyorum. Götürülmesi gerektiğini düşünüyorum ve bu konuda susarsak insanlığımız yara alır diye düşünüyorum. Hepinize saygı sunuyorum.
Sayın Ersoy.
Evet, hepimizin çocukları, torunları var. Çok hassas ve korkunç bir konu. Her şeyden önce bakan olmamın yanında bir baba olarak, küçük çocukları olan bir baba olarak bu olayı şiddetle kınıyorum. Olayın sorumlularının tamamının örnek teşkil edecek şekilde en ağır cezaları almaları ortak arzumuz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız İstanbul Anadolu 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde çocuğun nitelikli cinsel istismarı iddiasıyla açılan davaya müdahil oldu. Vakıflar Genel Müdürlüğümüz bir baş müfettiş görevlendirdi, görevine de başladı zaten. Öncelikle bu konuyla ilgili olmak üzere vakıfla ilgili detaylı bir inceleme yapılıyor. Büyük bir hassasiyetle konuyu takip ediyoruz. Hassasiyetinden dolayı başta meclisimiz olmak üzere herkese ben de teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.